Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Herkese merhabalar. Bu dersimizde tablette, telefonda ya da herhangi bir Android cihazda Scratch sitesine nasıl girilir, nasıl üye olunur, Scratch programlamayla nasıl projeler geliştirilir ondan bahsedeceğiz. Şimdi bilgisayarımızda programı indirip çevrim dışı olarak kullanabiliyorduk. Yani internete girmeden kullanabiliyorduk ama Android cihazlarda, tabletlerde, telefonlarda maalesef şu anda Scratch'in bir programı yok ama Google Chrome üzerinden, web tarayıcısı üzerinden siteye giriş yapıp projelerimizi oluşturabiliyoruz. Şu anda ben size herhangi bir telefonun dışarıdan görüntüsünü çekecek bir şekilde ders anlatmayacağım ama kendi bilgisayarımın içerisinde kurduğum sanal bir tane tabletim var burada. Sanal tablet, telefon ya da Android cihaz olarak düşünebilirsiniz. İçerisinde Android işletim sistemi yüklü. Nox Player olarak yükledim bunu. Yani tabletin yapabileceği her şeyi yapabiliyor. İçerisinde tabletin destekleyeceği işte APK uygulamalarını ya da Play Store'a girip istediğimiz işte herhangi bir programı da indirebiliyoruz. Şu anda cihazımız internete de bağlı. İçerisinde WhatsApp da var. Çeşitli oyunlar gibi şeyler de yüklü. Şimdi hatta şu şekilde yan olarak da kullanabiliyoruz. Dik bir şekilde de çevirebiliyoruz. Ya da yatay bir şekilde de çevirebiliyoruz. İstediğimiz hale getirebiliyoruz. Sanal bir tane tabletimiz. Şu anda tablet ekranı önümüzde. Şimdi bunun için ne yapacağız? Biz siteye girebilmemiz için Google Chrome yüklü olması gerekiyor tabletimizde. Eğer yüklü değilse Play Store'a giriş yapın. Buradan Google Chrome yazarak, tabi bende yüklü ama güncellemem de gerekiyormuş. Google Chrome yazarak yükle deyip kurabilirsiniz. Yükledikten sonra da şöyle bir simgesi gelecek. Tıklıyorsunuz buna. Şimdi ben daha önce giriş yaptığım için direkt sitesini açtı. Şimdi karşınıza şöyle bir ekran gelebilir. Biz Google arama motorundan Scratch yazarak da sitesine gidebiliriz. Bakın ilk başta çıkan seçeneğe scratch.mit.edu, bunun kendi site adresi. Scratch yazarak da gidebiliriz ya da tekrar eski konumuna getirelim açıkken. Buraya direkt adresini scratch.mit.edu yazıp buradan da direkt git diyerek de sayfasına gidebiliriz.
Sayfa açıldıktan sonra burada yapmamız gereken şey Scratch'e katıl kısmına tıklamamız gerekiyor. Bakın oluştur diyerek de daha önce göstermiştim zaten. Oluştur diyerek de üye olmadan Scratch'in programına ulaşabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Buradan sanki Scratch programı bir tabletimize kuruluymuş gibi görebilirsiniz. İlla üye olmanıza gerek yok ama paylaşmak istediğimizde ya da başka arkadaşlar edinmek veya linkini başka kişilerle paylaşmak gerekirse bu sefer üye olmamız gerekiyor. Şimdi dikkat edin, tam böyle detaylı gözükmüyor. Dağınık dağınık gözüküyor. Onun için şurada bakın Google Chrome'un 3 nokta olan kısmı var sağ üst köşede. Buraya tıklıyoruz. Ayarlar kısmına tıkladık. Şuradan bakın masaüstü sitesi yazan yerdeki kutucuğa tıklıyoruz. Bu ne demek? Yani bir bilgisayar görüntüsünde olsun. Bilgisayarda nasıl görünüyorsa ekran tabletimde de o şekilde görünsün anlamına geliyor. Bunu tıkladığımızda da sanki bilgisayar ekranında nasıl tam olarak gözüküyorsa tabletimizde de aynı şekilde tam ekran olarak gördüğünüz gibi gözükmüş olacak. Şuraya işte dokunduğumuzda yukarı aşağı yaptığımızda ekranımızı yukarı aşağı götürebiliyorsunuz. Ya da tabletimizi yatay konumundan dik konuma çevirelim. Bakın. Şimdi çevirdik. Tabii şu anda açık değil mi? Dönmemesinin sebebi şu. Tekrardan başa alalım. Masaüstü sitesi istediğimiz için dönmedi. Şu şekilde tekrar iptal edelim. Dönüş izni verelim tekrardan. Şimdi oldu. Gördüğünüz gibi bu şekilde de dik bir şekilde de kullanabilirsiniz. Buradan tekrardan masaüstü sitesi isteyelim. Şimdi oldu. Gördüğünüz gibi tam ekran şeklinde kullanabilirsiniz. İster yatay ister tableti dik bir şekilde kullanarak da Scratch'te çalışmalarınızı yapabilirsiniz. Şimdi ben nasıl üye olunur ondan bahsedecektim size. Scratch'e katıla tıklıyorsunuz. Şimdi burada diyor ki Create projects, share ideas, make friends is free. Yani proje oluştur, fikirlerini paylaş, arkadaş edin ve bunların hepsi ücretsiz diyor. Create a username, yani bir kullanıcı adı, seni sitede temsil edecek bir kullanıcı adın olması gerekiyor ama gerçek adını kullanma diye de not düşmüş. Yani bir kullanıcı adı. Mesela ne olabilir? Kod sever diyelim. Kod sever olsun. Bir parola oluştur diyelim. Ha, bakın bize bir uyarı verdi. Dedi ki username taken, try another. Yani kullanılan bir, daha önce birisi bu kodu, bu kullanıcı adını almış. Farklı bir tane denememiz lazım. Onun için de ne yapalım biz buraya? Farklı bir rakam yazabiliriz ya da kod sever adınızı da yazabilirsiniz ama ben şöyle kod sever 1905 diyeyim. Biraz rengimizi de belli etmiş olduk ama olsun. Şimdi Buraya diyor şifrelerinizi oluşturalım. Mesela ben bir basamaklı şifre oluşturayım. Bize hemen uyarı verecek. Diyor ki must be six letters or longer. Yani longer. En az 6 karakterli olması gerekiyor diyor. Yani en az 6 basamaklı olması gerekiyor şifremiz. Yani 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gördüğünüz gibi en az 6 basamaklı olması gerekiyor. Ama bu çok basit bir şifre olmuş olur. Biz rakamları, 0 ile 9 arasındaki rakamları, A ile Z arasındaki harfleri ve özel sembolleri de kullanabiliriz. Örneğin şöyle basit bir şekilde şifremizi yapalım. Ne olsun mesela şifremizde? Adınız da olabilir. Ben kendi adımdan yaparak mesela şu şekilde işte Yusuf tire ne diyeyim 93 diyeyim. Tamam. Yusuf tire 93 koydum. Sizde şifre size kalmış. Yusuf tire 93. Ama bakın dikkat edin. Hem harf var, hem sembol var, hem de rakam var. Şifremi oluşturuyorum. Şimdi bana diyor ki hangi ülkede yaşıyorsun diyor. Buradan ülkeni seç diyor. Hemen geldim. Buradan T'ye biraz aşağıda olduğu için şöyle biraz zaman alabilir. Şöyle ittirelim. Tabletin ekranına dokunarak. Evet. Turkey seçtik. Sonraki diyoruz. Burada doğum yılını soruyor. Ben bunu rastgele yapacağım. Siz kendi doğru şeyiniz neyse isterseniz yazabilirsiniz. Şimdi ne diyor? Cinsiyetini soruyor. Onu seçiyoruz. Geldik buraya. Şimdi buradan sizden e-mail adresini, yani e-posta adresinizi istiyor arkadaşlar. Bunu yazmak zorunlu. Daha önceden ben size Gmail hesabı nasıl oluşturulur anlatmıştım. Orada videolarda var, izleyebilirsiniz. Şurada bir yerde size linkini, adresini paylaşırım. Oradan da Gmail hesabı nasıl oluşturulur videosunu da izleyebilirsiniz. Şimdi ben daha önceden oluşturduğum Gmail hesabını buraya yazıyorum. Fatih Ortaokulu pc10@gmail.com diye bir e-mail adresi oluşturmuştuk. Burada diyor ki yani takımla ilgili herhangi bir düşünceleri vesaire bunları bilgi almak ister misin diyor. İsterseniz tıklarsınız ya da istemezseniz de direkt oluştur diyerek de hesabınızı oluşturabilirsiniz. Evet. Hoş geldin diyor Scratch'e Kodsever 1905 diyor. Projelerine başlayabilirsin ama ben sana bir link gönderdim diyor. Yani bir e-mailinin onaylanması gereken bir bağlantı gönderdim diyor. Eğer diyor onu şey yapmazsan, onaylamazsan herhangi bir projeni paylaşamazsın diyor. Şimdi gördüğünüz gibi bakın Kodsever 1905 şeklinde bizim burada kullanıcı adımız gözüküyor. Buradan profile tıkladığınızda Profile tıkladığınızda işte hakkınızdaki bilgileri buraya yazabilirsiniz. Üzerinde çalıştığım proje veya başkalarını takip ettiğinizde başka proje yapan kişileri arkadaşlarınızı takip ettiğinizde de burada görünecek. Yorumlar vesaire herkes bu şekilde sizinle ilgili yorumları da burada görebilirler ya da siz de görebilirsiniz. Kendiminkiler kısmına geldiğimizde burada kendi projelerinizi oluşturabilirsiniz. Şimdi şu paylaşımı etkinleştirmek için e-posta adresinizi onaylayın şeklinde bir bilgi çıktı. İlk önce bunu bir onaylayalım. Nasıl yapacağız onu? Bizim Gmail adresine girmemiz gerekiyor. Onun için hemen şuradan yeni bir sekmeye tıklayalım. Giriş yapalım buradan. Gmail. Yani oturum aça tıklamam lazım. Şimdi neydi bizim Fatih Ortaokulu pc10@gmail.com. Üyeliğimizi açarken de bu hesabı kullandığımız için bu hesaba giriş yapıp gelen bağlantıyı onaylamamız gerekiyor. Şifremizi yazıyoruz. Tabi bu az önceki şifreyle bir değil. Bu e-mail şifresi. Evet, web sürümünü kullanın diyelim. Boşuna uğraşmayın. Evet. Mailimiz gelmiş. Gördüğünüz gibi Scratch'ten. Buna tıklayıp buradan hemen bakalım. Şuradan bağlantımı onaylamak istiyorum. Hesabımı onaylamak istiyorum linkine ya da şuradaki kısma tıklayıp da hesabınızı onaylayabilirsiniz. Bu ne için kullanılıyor? Yani sizin yarın bir gün size iletişime geçmek istediklerinde bir e-mail adresi olması gerekiyor ya da şifrenizi unuttuğunuzda bir e-mail adresiyle şifrenizi tekrardan edinebilirsiniz diye koruma amaçlı bir ya da iletişim amaçlı bir e-mail hesabı oluşturmuş olduk. Şimdi geliyoruz buraya. Kendiminkiler kısmına tıklıyoruz. Burada yeni proje diyerek, örneğin tabi bunu uzatmayacağım. Basit bir tane uygulama yapalım. Ama gördüğünüz gibi ekran tam gözükmüyor. Ne yapıyorduk? Şuradaki Google Chrome'un ayarlar kısmına 3 noktaya tıklıyoruz. Aşağı doğru geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Masaüstü sitesi tıklıyoruz. Tekrardan yüklüyor sayfayı ve daha rahat bir şekilde kodlayabileceğimiz bir ekran geliyor bize. Buradan tabletimizi dik bir şekilde de kullanabiliriz. Ya da yatay bir şekilde de. Şimdi dik konumda kullanılamıyor masaüstü sitesi istediğimiz için. Normal konumdayken dik çevirin, daha sonra masaüstü sitesini isteyin. Dik bir şekilde de kullanabilirsiniz. Şimdi projemizi hemen yapalım. Şuradaki tabii ben derslerde Scratch'in 2.0 sürümünü kullanıyordum. Bu 3.0 sürümü. Belli başlı değişiklikler var ama mantık aynı. Kod, kostümler, Sesler gibi seçenekler bu sefer sola alınmış. Kuklalarımızla ilgili bilgiler soldayken sağ tarafa alınmış. Şöyle hemen bakın kuklamız burada. Şuradan yeni kukla ya da buradan sahne ekleyebiliyoruz. Rastgele bir tane kukla daha ekleyelim. Tabii bu bilgisayardan ekleme. Şuradan bize kütüphaneden Ebi'yi ekleyelim. Gördüğünüz gibi buradan da herhangi bir kukla ekleyebiliyoruz. Şuradan da sahne ekleyebiliyoruz. Niye olmadı? Evet. Şimdi basit bir tane sadece hello desin. Uğraşmayacağım. Çünkü bir sürü videolarımız var bununla ilgili anlattığımız. Şimdi kontrol kısmında, pardon, olaylar kısmında bayrağa tıklandığında ne desin? Merhaba desin kedi. Evet, çalıştırıyoruz. Bayrağa tıklayınca merhaba diyor. Şimdi biz bunu kaydediyoruz. Dosya var. Şimdi kaydet dedik. Şimdi şurada bakın kendiminkiler kısmı da var. Projelerim kısmı da var. Şuna da tıklayınca kendi projelerimize gidiyor. Buradan içine bak diyelim. Mesela başlığını değiştirebilirsiniz uygulamanın. İşte oyununuzun, eğer bir oyun tasarladıysanız oyununuzun adını burayı yazarsınız. İşte oyunum diye ben basit bir şekilde yazayım. Oyun. Tabii şu anda bir oyun yapmadık. Sadece yani amacımız üye olmak. Nasıl üye olunur? Nasıl tabletle giriş yapılır? Ondan bahsetmek sadece. Şimdi paylaş dediğimizde de buradan projenizi paylaşabilirsiniz. Projenin yönergelerini, notlarını vesaire. Şurada da kaç kişi beğenmiş, kaç kişi favori eklemiş, kaç kişi bakmış onları görebiliyorsunuz. Ya da bu oyuna yapılan yorumları. Başkaları sizin oyununuza girip buradan yorumlar yapabilir. Aa çok güzel olmuş ya da şunlar eksik olmuş gibi notlar da verebilir. Şimdi buradan bir mesaj gelmiş bize. Tamam, bu mesajı şu an bizi ilgilendirmiyor. Şimdi gördüğünüz gibi projelerim kısmında oluşturduğunuz bütün projeler burada gözükecek. Kimler bakmış, kimler paylaşmış, kimler dosyasını eklemiş vesaire. Ya da bunu ne yaparsınız? Paylaşımdan çek diyerek de başkalarının görmesini engelleyebilirsiniz ya da tamamen de silebilirsiniz. Hesabınızı kapatmak isterseniz de burada isminizin bulunduğu yerden çıkışta yapabilirsiniz. Şu hesap ayarları kısmına da bakalım. Buradan sizinle ilgili bilgiler ya da hesabımı silmek istiyorum ve benzeri işlemler ya da şifre değişikliği, e-posta değişikliği de yapabilirsiniz. Yeni e-posta adresinizde buraya yazıp e-postayı değiştir de diyebilirsiniz. Şimdi çıkış yapalım. Tekrardan giriş yapalım. Mesela şöyle bir ekran başlangıçta açık olsun.
Ne yapıyorduk? Scratch.mit.edu'ya giriyoruz. Bu sefer giriş kısmına tıklıyoruz. Hesabımızı aldık çünkü. Giriş kısmına tıklıyoruz. Neydi burada bizim ismimiz? Kodsever 1905. Parolamızı yazalım. Yusuf tire neydi? 95. Yanlış mı yazdık? 95'teydi pardon. Yusuf tire 93. Evet, şifre kaydedilsin mi diye soruyor. Kaydederseniz sürekli şifre girmeniz gerekmez ama tableti siz kullanıyorsanız sadece şifrenizi kaydet demeniz mantıklı olur. Başkaları kullanıyorsa kaydet dememeniz gerekir. Evet, gördüğünüz gibi tekrardan hesabımıza girmiş olduk. Az önce silmiştik. Buradan oluştur kısmına ya da yeni proje kısmına tıklayarak da karşımıza gelen yerden, yani tabletlerden de rahat bir şekilde çalışmalarımızı yapabiliriz. Ama şöyle bir sıkıntı da var. Mesela ben diğer derslerde anlatırken ok tuşuna basınca, boşluk tuşuna basınca, yani klavye tuşlarını algılama ile ilgili işlemler yapıyorum. Tabletlerde maalesef onları yapabilmemiz için ekranlara tuş çizmemiz lazım. Yani nasıl diyeyim size? Tablet oyunları oynarken dikkat edin. Sanal bir joystick, sanal bir ateş etme butonu, işte zoom açma butonu ya da ne bileyim zıplama butonu, eğilme butonu gibi ayrıyetten bir şeyler çiziyorlar, değil mi? İşte biz de Scratch'te eğer o tarz bir şeyler, yani bunun sağa sola hareket etmesini istiyorsak da işte ekrana işte yukarı ok tuşu, sağ ok tuşu, aşağı ok tuşu ya da sol ok tuşu gibi kuklalar çizip işte yukarı ok tuşu kuklasına bastığımızda kedi yukarı gitsin. Sağ ok tuşuna bastığımızda, yani dokunduğumuzda sağ ok tuşuna gitsin. Sol ok tuşuna dokunduğumuzda sola gitsin. Aşağı ok tuşuna dokunduğumuzda aşağı gitsin gibi ayarlamamız gerekiyor. İlerleyen derslerde de bu konuyla ilgili ayrıyetten bir video çekeceğim. Evet, eğer buraya kadar bir problem yaşamadıysak da evde kendiniz tabletlerinizde de deneyin. Yani hem unutmamanız için. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı da unutmayalım. Çünkü burada bir sürü emekler veriyoruz ve bu videoları da arkadaşlarınızla da paylaşıp onların da bu eğitimden, bu videodan faydalanmalarını sağlayabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videoyu beğendiyseniz bize destek için abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler.